Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Uzayda Yaşam adlı metnimizi inceleyeceğiz Türkçe dersimizde. Metnimiz sayfa 210'dan başlıyor. Şimdi ben sizlere okuyacağım, sizler ise dinleyeceksiniz. Uzayda yaşam. Astronot kısaca uzay adamı demektir. Astronotlar uzaya gitmek üzere özel olarak yetiştirilirler. Uzay araştırmalarında görev yaparlar. Gök cisimlerini incelemek ve onlara ulaşmak için çalışmalar yürütürler. Uzay adamları göreve genellikle birkaç kişi birlikte giderler. Bazen haftalar boyunca uzayda çalışırlar. Uzayda yaşam dünyadakinden farklıdır. Başka bir deyişle normalde her gün yaptığımız işleri uzayda yapmak biraz zordur. Bu nedenle astronotlar uzaya gitmeden önce eğitim alırlar. Birlikte yaşamanın ve çalışmanın zorluklarını yenmek zorundadırlar. Peki bu insanlar uzayda nasıl yaşarlar? İnsanın en önemli gereksinimlerinden biri beslenmektir. Uzak bir yere kamp yapmaya gittiğinizi düşünün. Yanınızda size yetecek kadar yiyecek almanız, bu yiyecekleri de en uygun şekilde saklamanız gerekir. Üstelik gittiğiniz kamptan dönerken çöplerinizi de eve getirirsiniz. Kampçılığın en önemli kurallarından biri geride çöp bırakmamaktır. İşte astronotlar da buna dikkat etmek zorundadırlar. Astronotlar uzayda yemek yapmazlar. Yenilebilecek yemekler önceden seçilir. Uzay araçlarında bu yiyecekleri ısıtmak için bir fırın bulunur. Uzayda tuz ve şeker sıvı halde tüketilir. Uzay adamları tıpkı evlerindeki gibi 3 öğün yemek yerler. Öğün aralarında çay, kahve, portakal suyu ve benzeri içer, hatta istedikleri meyveleri de yerler. Astronotlar için uzun ve yorucu günden sonra uyumak gibisi yoktur. Bir uzay aracında uyumak nasıldır dersiniz? Merak etmeyin. Astronotlar uzay aracında evlerindeki gibi rahat uyurlar. Ama uyuma biçimleri dünyadakinden biraz farklıdır. Uzayda her şey hafifler. Astronotlar da hafifler. Yani istedikleri şekilde hareket edip istedikleri şekilde uyuyabilirler. İster ayakta, ister havada. Uyurken de istemeden uçabilirler. Bu sebepten uyurken bir yere çarpmamak için kendilerini emniyet kemeriyle uzay aracına bağlarlar. Astronotlar günde ortalama 8 saat uyurlar. Astronotlar uzayda yalnızca birkaç gün ya da birkaç hafta kalırlar. Elbette özel görevleri olduğu zaman uzayda daha uzun süre kalabilirler. Astronotlar uzaydayken yaptıkları her iş için farklı giysiler giyerler. Uzaya fırlatılırken, uzay aracının içinde çalışırken, uzay yürüyüşü yaparken.
Giysilerin en önemli özelliği rahat ve koruyucu olmalarıdır. Özellikle uzay yürüyüşü sırasında kullanılan giysiler zararlı güneş ışınlarına karşı koruyucu özelliktedir. Astronotlar uzay aracının içindeyken genellikle çok cepli kıyafetleri tercih ederler. Böylelikle çalışırken gereksinimleri olan her türlü malzemeyi yanlarında taşıyabilirler. Uzay araçlarında çamaşır makinesi yoktur. Bu nedenle yanlarında yeterince kıyafet götürürler. Kirli giysilerini dünyaya geri getirirler. Peki astronotlar uzayda bulundukları süre boyunca hep çalışırlar mı? Hep araştırma mı yaparlar? Hiç eğlenmezler mi? Elbette dinlenir ve eğlenirler. Tıpkı dünyada olduğu gibi kitap okurlar. Film seyrederler, spor yaparlar, çeşitli oyunlar oynarlar. Ama herhalde en çok tercih ettikleri dinlenme şekli uzay aracının penceresinden dışarı bakmak. Doğrusu oturduğunuz yerden dünyayı ve uçsuz bucaksız uzayı seyretmek ilginç olsa gerek. Evet çocuklar, metni ben sizler için bir kez okudum. Şimdi sizler iki kere içinizden sessiz okuyacaksınız. Bilmediğiniz kelimelerin altını çizip defterinize sözlükten anlamlarını bularak yazacaksınız. Bir dahaki dersimizde bu metnimizin etkinlikleriyle devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.